Coindedik ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Konumuza geçmeden önce teknik analiz eğitim videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu videomuzda destek, direnç ve trend çizimlerinden bahsedeceğiz. Destek ve direnç kavramları ilk başlarda basit kavramlar gibi gelebilir. Ancak grafiklerde bu seviyeler çeşitli şekillerde karşınıza çıkabilir. Destek ve direnç seviyeleri bir grafikte geçerli bir trendin duraklama veya tersine dönme noktalarını belirlemek için kullanılır. Destek, düşüşte olan bir fiyatın aşağı doğru kırmakta zorlandığı, genelde kıramadığı seviyedir. Direnç ise yükselişte olan bir fiyatın aşmakta zorlandığı, çoğunlukla aşamadığı fiyat seviyesidir. Bir destek ve direnç bölmesi belirlendikten sonra bu fiyat seviyeleri potansiyel giriş ve çıkış seviyeleri olarak kullanılabilir. Çünkü bir fiyat destek veya dirence ulaştığında ya seviyeyi geçemez ve geri döner ya da fiyat seviyesini kırarak bir sonraki destek ya da direnç seviyesine ulaşana kadar ilerlemeye devam eder. Bazı işlemleri zamanlaması destek ve direnç bölgelerinin kırılmayacağı inancına dayanmaktadır. Bu sebeple gelecekteki fiyat hareketlerinin tahmin etmek için piyasa psikolojisini bilmek çok önemlidir. Bunun birçok yöntemi var. Destek ve direnç çizimlerinde. Bunları nasıl belirleriz? Destek ve direnç seviyelerini nasıl belirleyebiliriz? Öncelikle trend çizgileri, hareketli ortalamalar ve Fibonacci araçlarını kullanabiliriz. Bunun yanında yatay destek ve direnç seviyeleri bulunmakta. Burada resim üzerinde kısaca gösterdik yatay ve destek direnç seviyelerini. Şimdi dilerseniz grafik üzerinde trend çizgisinin nasıl çizildiğine geçelim. Ekranda Bitcoin dolar paritesi yer almaktadır. Görüldüğü gibi parite Temmuz-Eylül arasında yükseliş trendi içerisindedir. Bir trend çizgisi bir grafik üzerinde en az iki fiyat noktasını birleştirir ve genellikle eğimli destek ve direnç alanlarını belirlemek için ileriye doğru uzanır. Yükselen trend çizerken söz konusu fiyat noktaları fiyat grafiğinin oluşturduğu diplerde aranmalıdır. Burada siyah noktalarla gösterdiğimiz gibi. Grafiğimizde fiyatın daha yüksek dipler oluşturarak ilerlediğini görüyorsunuz. Bize düşen bu noktaları bir doğru çizerek belirtmektir. Bu doğru genellikle mum çubuklarının iğne uçlarından geçirilir. İğnelerin biraz içeride veya dışarıda kalması çok önemli değil arkadaşlar. Ve böylece yükselen trendimizi çizmiş olduk. Yükselen trend çizgilerine ait alt bantlar fiyatlarda görülen önemli destek seviyeleridir.
Bir trend ne kadar çok test edilirse, burada olduğu gibi, o kadar çok kırılmaya mahkumdur. Destek seviyesinin aşağı yönlü kırılmasına, burada olduğu gibi aşağı yönlü kırılmasına breakdown denir. Breakdown yatırımcı için sat sinyali anlamına gelir. Ancak hatalı sat sinyallerinden korunmak için aşağıda gördüğünüz hacim sinyal indikatörlerini takip etmenizi öneriyoruz. Dip seviyelerden çizmiştik trendimizi. Bunu tam aksine tepe seviyelerden de çizebiliriz. Burada olduğu gibi tepe seviyelerini birleştirerek yükselen trendimizi çizebiliyoruz. Bunun için de en az iki fiyat grafiğinde iki nokta tespit etmemiz gerekiyor. Grafikte fiyatın daha yüksek tepe oluşturduğunu görüyoruz ve bu iğnelere bir doğru çekiyoruz. Buradaki iğnelere. Yükselen trend çizgilerine ait alt bantlar önemli direnç seviyeleridir. Burada görüldüğü gibi bu dirence çarparak tepki almış her seferinde. Kanal ne yöne kırılırsa, burada bir kanal oluşturdu. Bu üstten yükselen tepelerden çizdiğimiz trend ve alçalan tepeler diplerden çizdiğimiz trend bir kanal oluşturdu gördüğünüz gibi. Bu kanal ne yöne kırılırsa fiyatların o yöne sert hareket edeceği beklenir. Ancak burada görüldüğü gibi kırılımdan sonra tekrar bir retest yapıyor ve ondan sonra sert bir düşüş geliyor. Bu da kırılımın önce hacimsiz, buradaki retestte hacimli bir tepki aldığını görmüş oluyoruz. Aynı hususlar düşen trend hatları için de geçerli. Bir örnekte düşen trend seviyelerine, düşen trende verelim. Bunu da sterlin ABD doları üzerinden vermek istedim. Sterlin Euro Haziran-Eylül ayından örnek gösterecek olursak, bu tabi 2018 verisi üzerinden gösteriyorum. Düşen trend çizerken söz konusu fiyat noktaları öncelikle fiyat noktalarının oluşturduğu tepelerde aranır. Burada gördüğünüz gibi tepeler üzerinden aşağı eğimli bir doğru çiziyoruz. Fiyat hareketi bu çizginin altında kaldığı sürece düşen trend var demektir. Düşen trendlere ait üst bantlar fiyatlarda görülen önemli direnç seviyeleridir. Örneğimizde yer alan direnç seviyesi yani trend 5 kez test edilmiş ve 6. da kırılım gerçekleşmiştir.
Ve fiyat yukarı yönlü harekete başlamıştır. Direnç seviyesinin yukarı yönlü kırılmasına buradaki kırılma breakout, yani kırıp çıkma adını veriyoruz. Bu olay yatırımcı için al sinyali anlamına geliyor. Ancak hatalı al sinyallerinden korunmak için hacim indikatörlerinden faydalanmak gerekir. Ancak yükseliş hacimli bir kırılım, yani kopuştan sonra bile fiyat koparma yönünde tekrar hareket etmeden önce bazen koparma seviyesine geri çekilebilir arkadaşlar. Biz bu harekete pullback diyoruz. Bunun nedeni ise kısa vadeli yatırımcıların genellikle ilk kopuşu satın almalarıdır ve sonrasında hızlı bir kar için oldukça hızlı satış yapıyorlar. Bu satışta bizi tekrar fiyat seviyesine veya fiyat seviyesinin, trend seviyesinin alt bandına retest yapmaya zorluyor ve retest adını veriyoruz bu olaya. Eğer koparma sinyali doğru ise fiyat koparma yönünde tekrar geri hareket etmelidir. Değilse başarısız bir kopuş demektir. Burada görüldüğü gibi pullback sonrası fiyatlarda yukarı yönlü sert bir hareket gerçekleşmiş. Hareketli ortalamalar ve Fibonacci'ler demiştik. Bunlara başka bir videoda detaylı olarak bahsedeceğiz. Son olarak yatay destek ve dirençleri gösterelim. Burada kabaca önemli noktalarımızı çizdik. Yatay destek ve dirençler. Burada mum uçlarından çizgiler çekiyoruz yatay. Burada görüldüğü gibi TradingView araçları arasında yatay çizgi veya yatay ışın daha kesik çiziyor. Yatay çizgilerle bu seviyeleri kolayca belirleyebilirsiniz. En çok test edilen yerleri çiziyorsunuz. Ve buraya mesela görüldüğü gibi 26 Eylül'de 45-40 bini Bitcoin 40.600, 40.600, 40.500 seviyelerini burada test etti. Geri dönüş aldı, destek aldı. Tekrar test edip destek aldı ve şu an 44.000 dolaylarında bir dirençle karşı karşıyayız. Bu dirençten tepki alıyor. Bu direncin kırılımı da bizi bir sonraki 45.000 bandına götürmeyi amaçlayacaktır. 45.700, 45.800. Bu şekilde de takip edebilirsiniz. Yatay ve destek ve dirençlerinizi çizersiniz. Öyle takip edersiniz. İsterseniz trend olarak yükselen trendleri ve alçalan trendleri bulup o seviyelerde, desteklerde yakın stoplu alımlar yaparak, dirençlerde ise kar alıp stopunuzu yukarı taşıyarak veya marjin işlemlerle uğraşıyorsanız dirençlerde ufak bir short işlemi açıp üstüne yakın stoplu takip edebilirsiniz.
Videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Coindedik ekranlarında görmek istediğiniz teknik analiz, eğitim konularını yorumlarda bize belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Ve bize destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı günler dilerim.